Bilmek için konser, festival, şenliklerde bizleri görmek isterseniz Çetinkaya Menajerlik'ten ulaşabilirsiniz. Menajerlik ekip arkadaşlarım Mustafa Kaya, Engin Çetin, Kadir Akkaş, Yasin Sandal. Bizlere ulaşabilmek için sıfır beş yüz otuz altı beş yüz on yedi doksan iki doksan altı, sıfır beş yüz kırk iki iki yüz elli dört yetmiş yetmiş bir. Bizlere bu menajerliklerden ulaşabilirsiniz sevgili Mustafa Kaya menajerimizden. Evet, ben de bir hazırlık yapayım. İki parça da ben alalım. Canlı canlı. Evet. Evet, bu arada Seymen yazıp boşluk bırakıp mesajınızı otuz dokuz yirmi dokuza gönderiyorsunuz efendim. Ben de hazırlanayım tabii ki bu arada.
İyi.
Efendim bu parça e, Konya'da e, sevgili ablam Sevda Dırnakçı için gelsin. Evet, hazır mıyız kardeşim? Yavaş. Güller gibi kuruyup çürümektense, çaresizlik içinde düşünmektense, hem derdim hem çarem sen nefesimsin. Ne dert gelecekse var senden gelsin. Haydi bir çılgınlık yap da yine gel, yine gel. Yuma gözlerini aç da yine sev, yine sev. Üzülüp canını sıkma, gülüver, gülüver. Kim ne derse boş ver takma, sen yeter ki sev. Haydi bir çılgınlık yap, yine gel, yine gel. Yum o gözlerini aç da seviver, seviver. Üzülüp canını sıkma, gülüver, gülüver. Kim ne derse boş ver takma, sen yeter ki sev. Oh!
Bir anlık öfkeyle nasıl kırdın kalbimi, Mecnun gibi dolanıyor, ah görsen halimi. Bu kurumuş dalımı açan tek gülsün. Bırak gururu çık gel, yangınım sönsün. Haydi bir çılgınlık yap da yine gel, yine gel. Yuma gözlerini aç da yine sev, yine sev. Üzülüp canını sıkma, gülüver, gülüver. Bırak gururu çık gel, yangınım sönsün. Hop!